Sansar Bey! Sansar Bey! Nerede bu herif ya?
Ne oldu, buldun mu Sansar'ı?
Yok. Kim bilir hangi kümeste.
Peki ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Aa!
Hı?
Sansar geliyor. Sansar'a bak. Sansar Bey! Gene şansım açıldı. İyi olacak hastanın doktor ayağına gelirmiş.
Çok şükür Allah'a, acı dolu günler bitecek artık.
Sansar'a araba çarptı. Sansar kardeş! Beni öldürme işini kime vermiştin?
Meslek sırrıdır. Söylemem.
Ulan oğlum! Başlatma meslek sırrına. Patron ben değil miyim? Kim bu katil, çabuk söyle.
Söylemem. Firmamızın prensiplerine uymaz.
Bırak ulan prensibini.
Söylemem.
Ölmeden söyle kim olduğunu.
Ben artık gidiyorum Mülayim. Seni çok sevdim ben.
Aferin, ben de seni çok sevdim.
Sen de peşimden çabuk gel ki orada seninle iki çift laf ederiz. Acele et.
Öldü. İyi ki öbür tarafa giderken benden kahve istemedi.
Çok dikkatli olacaksın. En yakınından bile şüpheleneceksin. Hatta kendi gölgenden bile. Unutma.
Olur, unutmam.
Mülayim! Mülayim! Mülayim!
Mülayim gitti. Yok yok.
Burada ne yapıyorsun bakayım, yoksa o mehtap karısını mı bekliyorsun?
Kimseyi beklemiyorum.
İşte yatağın altında işin ne, ha?
Kaç yıldır ben onun üstünde yattım, biraz da o benim üstümde yatsın.
Civanım, hadi gel sana yemek pişirdim, gel! Gel! Aa, ayol oda dar mı geldi sana? Duvara hatıra fotoğrafı gibi yapıştın!
Düşmanlarıma sırtımı dönmem.
Ben senin düşmanın mıyım?
Değil misin? Hadi itiraf et. Benim gözümden kaçmaz. Şüpheli hallerim var. Beni öldürmek için planlar kuruyorsun. Yalan mı?
Evet doğru. Seni kıskanıyorum Mülayim. Kararımı verdim. Tabancam da hazır. Sen uyurken alnına dayıyorum. Dan, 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 dan!
Ah! Ah! Dur lan, ateş etme! Kenef karı! Demek katil sensin.
Mesela yani.
Benden öğrendiğini bana satma. Ellerin titriyor, yakaladım seni.
Heyecanlıyım efendim. Kahveyi dökmemeye çalışıyorum.
Yalan, beni öldürmek istiyorsun, inkar etme.
Aman efendim.
Konuş, itiraf et hadi. Beni öldürmek istiyorsun.
Evet. İstiyorum.
Nasıl çaktım gördün mü?
Evet, haklısın. Kendi iş yerimde uşak oldum. Şerefim, haysiyetim beş paralık oldu. Benim için tek çıkar yol vardı. Seni öldürmek. Kahvene fare zehiri koydum.
Yeter! Kazdığın kuyuya kendin düşeceksin. İç ulan şimdi o kahveyi.
Hay hay. Oh! Ziyade olsun efendim.
Hani zehirliydi ulan? Hala ölmedi.
<laughs> Mesela yani.
Başlarım mesela. Hadi bana bir kahve yap bakayım.
Baş üstüne efendim.
Arkadaşlar, Mülayim'e para vermekten vazgeçtim. Onu öldürmedikten sonra rahat etmeyeceğim. Siz yapacaksınız bu işi. Mülayim'in işini bitirene bu 250 bin lirayı vereceğim. Ne dersiniz?
Bedia değil, Esin değil, Melek değil.
Patron değil, müdür değil, ötekiler de değil.
Demek ki kiralık katil bir yabancı. Yakınlarının arasında arama artık.
Aramam. Yakında olmadığına göre çok uzakta bu herif. Ne dersin? Kalkalım hadi.
Peki. Öleceksin. Katilden korkmuyorsun galiba, çok cesursun.
Bugün hava kapalı. Anlaşmamıza göre kapalı havada vurmayacak beni.
Geliyorlar, dikkatli ol. Yaklaşıyorlar.
Gündüz vakti bu kadar içilir mi ayılar? Allah ıslah etsin bunları ya.
Hadi Gerzek Hamdi, şimdi sıra sende. Göreyim seni.
Hiç merak etme patron.
<laughs> Biliyor musun, hayat her şeye rağmen çok güzel Mülayim. Senin yanında da çok mutluyum. Keşke daha önce tanısaydım seni.
Ya ne iyi olurdu. Kiralık katilin kurşunuyla değil de karı dırdırıyla Mevlam'a kavuşurdum o zaman, değil mi?
Beni çok mu geveze buluyorsun? Ben sana ne yaptım ki?
Yok canım, şaka yaptım. <laughs> İntihar etmek için çok çaba sarf etti. Sık sık buraya gelirdi. Ama intihar etti zavallı. Kim bilir ne biçim derdi vardı.
Kim bilir? Dertsiz insan yok ki şu dünyada.
Karı dırdırından atmıştır kendini.
Adamlarım bu işi başaramadı. Vur mülayimi, al 500 bini.
Merak etme Abbas abi, öldüreceğim onu.
Bana bir şişe daha getirin.
Çalalım mı abi?
Yok hayır, istemez.
Kemancı!
İstemez.
Hey kemancı, gel buraya. Çabuk gel lan!
Buyurun efendim.
Çal bakayım. Taksim'den gir, Harbiye, Osman Bey, Şişli'den çık.
Emredersiniz.
Çabuk çıkar kemanı. Hadi!
Ona ölüm marşı çalacağım.
Bu ne biçim keman lan?
Atın şunu dışarı! Geçmiş olsun kardeş.
Adam seni az daha öldürecekti.
Sağ ol kardeş. Hayatımı sana borçluyum.
Yalnız çok içiyorsun, sağlığına yazık değil mi?
Vay be! Ne kral delikanlısın. Anam bile sağlığımı bu kadar düşünmezdi. İnsaniyetlik ölmemiş vesselam. Hadi şerefe.
İçme artık. Hatırım için. Alkol komasına girip ölebilirsin.
Ağlatma beni. Bu kadar seviyorsun he? Bir şey istesem yapar mısın?
Yaparım.
Silahın var mı?
Var.
İyi. Hazır elindeymişken peşimdeki kiralık katili de temizler misin?
Hayır.
Neden? Tanır mısın o herifi?
İyi tanırım.
Kim?
Ben.
Sen mi?
Evet, ben.
Sen misin? Ben şimdi öldüm mü?
Daha ölmedin. Sırası var. Benim de bir kalbim var. Sarhoş, zavallı bir adamı vuramam.
Sen ne merhametli bir katilsin kardeş.
Şerefli bir katilim ben. Aldığım paranın hakkını vermezsem intihar ederim.
Hadi etsene.
Hata yapmadım ki. Sen iyileşmeye çalış. Hatırım için kendine iyi bak kardeş. İlaçlarını ihmal etme. Cereyanda durma. Trafiğe dikkat et. Fazla kilo al.
Olur. Dikkat ederim doktor bey.
Sağ ol. Çok anlayışlısın. Başka bir arzun var mı?
Var. Bana bir ninni söyle de uyuyayım.
Lüzum yok. Nasıl olsa yarın tamamıyla uyuyacaksın.
Sahi mi?
Bu savaşta çok zayiat verdik arkadaşlar. Mülayim sandığımızdan da güçlüymüş.
Sanki etrafında çelikten bir duvar var abi. Yanına bile yaklaşamıyoruz. Mülayime en çok yaklaşan fedakar arkadaşımız Gerzek Hamdi oldu.
Surların tepesinde kıstırmıştım. Tam işini bitirirken sırtımdan vurdu beni. Bana arkası dönükken beni nasıl sırtımdan vurdu hala anlamadım.
Anlasan zaten adın Gerzek Hamdi olmazdı, deve! Arkadaşlar, taktik değiştiriyoruz. Mülayimin üstüne tek tek değil, hep birlikte gideceğiz. Anlaşıldı mı?
Sağ olun arkadaşlar. Bu mutlu günümde beni hatırladınız. Aslında doğmasaydım daha iyiydi. Ben doğarken ölmüşüm.
Mülayim abi, Mülayim abi be, sen doğmasaydın nasıl her ay zam alırdık?
Yine maaşınıza zam yaptım.
Yaşa!
Sana yok, yok.
Kimse kımıldamasın.
Kımıldamıyoruz ki.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder. Ye bunları Mülayim abi!
Yemem. Bunların hepsi kartlaşmış.
Yiyemez tabii. Elimizden kurtulamazsın artık. Seni kıstırdık Mülayim. Öleceksin.
Ben ölmek için Kerim'e söz verdim. Darılır sonra.
Darılırım ya.
Gaddar Kerim!
Ta kendisi. Benim adım Kerim, hepinizi severim.
Bir sen eksiktin. Doğum günümü kutlayacaktık, ölüm günüm olacak şimdi.
Sen benim kurbanımsın. Başkasına seni öldürtmem.
Çok kibardır.
Aradan çekil Kerim, birbirimizi kırmayalım.
Siz çekilin. Ben kendime Madaroğlu dedirtmem.
Mülayim yiğidim, bunları paralamak için daha ne bekliyorsun? Bir şeyler yapsana!
Yapacağım. Yazı tura atıyorum arkadaşlar. Yazı gelirse Kerim, tura gelirse Ayı Abbas öldürsün beni. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ama dik gelirse çekip giderim ha. Söz mü?
Söz.
Söz.
Aa, dik geldi. Amma ballıyım ha. Hadi eyvallah.
Bu hile yaptı bize, yürüyün!
Ya bu para nasıl durdu böyle be?
Hakkı amca, Hakkı amca, Mülayim abi geliyor!
Öyle mi?
Mülayim seni çok aradım, ya bir şey geldi zannettim.
Gelmedi ama gelecek, peşimdeler. Hadi kaçalım.
Gitme, bomba var orada!
Ben bombaya alışığım. Hadi yürü.
Yaşa Mülayim! Mülayim bizi bombadan kurtarır.
Mülayim!
Saatli bomba. Al hacı. Şimdi patlayacak. <laughs> Patladı. <laughs>